Evet. Selamlar herkese. Bugün güzel bir gün. Dayı, korktum ya. Öyle çat çat geçti. Bir şey mi oldu? Patladı mı sandım. Neyse. Arkadaşlar, benim biliyorsunuz dün arabayı yaptırmaya gelmiştik. Araba yapıldı. Görmüş olduğunuz gibi sıfır bir malzeme var burada. Rulman dediğimiz tekere güç sağlayan, dönmesini sağlayan parça. Şu iç taraf, şurası değil. Yani şu somun değil. Şuradaki alüminyum gibi şey var ya renkteki. Onu değiştirdik. Arabada problem kalmadı artık. Yani ses gelmiyor. Biliyorsunuz ses geliyordu yoğun bir şekilde. Hem rahatsız edici bir ses hem de riskli bir ses. Her an her şey olabilir. Direksiyon hakimiyetini kaybedebilirsin. O yüzden onu değiştirdik ve 450 dolar ödedik. 150 dolar malzeme parası, 150 ile 200 dolar arası. Şey maliyeti de, işçilik maliyeti de 300 dolar falan oluyor işte. Yani yapacak bir şey yok. Verdik. Benim zaten tamircim vardı. Ucuza hallettim bu arada arkadaşlar. 200 dolar daha ucuz hallettim. Normalde gittim bir tane öyle bir sordum bakayım ne kadar istiyorlar. Minimum 630 dolar istiyorlar. Tek taraf için bir de, yani iki taraf da değil, tek taraf için. Onu yaptık. Şimdi ben Dayton'da bir işim kalmadı. Sadece bir işim kaldı. O da bir arkadaşla görüşeceğiz. Kendisiyle yayından beni takip ediyormuş. Beraber görüşmeye gideceğiz. Ondan sonra ben Cincinnati'ye doğru yola çıkacağım. Hadi bakalım. Evet, bir arkadaşla buluştum. Kendisi beni takip ediyormuş. Buluşalım dedi. Buluştuk. Muhabbet ettik, sohbet ettik. Kahve içtik. Gerçi o kahve içti. Ben şey içtim ya. Neydi? Çilekli bir sütlü bir şey içtim. Soğuk bir şey. Güzel bir bilgi paylaşımı yaptık. Videosunu çekecektim fakat çekmek istemedim. Daha müsait bir zamanda yine video çekmek isterse yine çekeriz. Ben tanıştığım insanları çekip arkadaşlar üyelere özel paylaşmayı düşünüyorum. Yani her eyalette bir Türk'le karşılaştığım zaman onun tecrübelerini, fikirlerini, planlarını artık anlattığı kadarıyla sizlere paylaşmak istiyorum. Bunları üyelere özel yapacağım. O yüzden üye olmayı unutmayalım. Zaten biliyorsunuz zaten üye olacağınızı. Buluştuk. Keyifli bir sohbetti. Şimdi ben tekrar yola çıkacağım. Cincinnati'ye doğru yola çıkacağız. Şu anda downtown bölgesindeyiz. Şöyle göstereyim etrafı. Burasını buraya gelenler hatırlar. Şuradan sola döndüğünüz zaman iki sol yaptığınız zaman hemen bir tane Starbucks var içeride. Evet, artık arabamızdan ses gelmiyor. Yani şu an çok mutluyum ya arkadaşlar. Bunu tekrar söylemek istiyorum. Çünkü hani o ses çok rahatsız ediyordu. Daha önce çözmedim. İdare ediyordum. Çok ses yoktu. Ses arttığı için ben de hemen değiştirmek istedim. İyi de oldu. Güzel de oldu. Şuradan bak bir tane Tesla Model Y Juniper var orada. Şuraya gireceğim. Bir içecek bir şeyler alacağım. Ya çay alırım ya kahve alırım ya soğuk bir şeyler alırım. Buradan sağa döneceğiz şimdi.
Burası Quick Trip benzin istasyonu. Burada da yattım ben. <laughs> Yani Dayton'ın çoğu yerinde yattım abi. O yüzden her yeri aşağı yukarı biliyorum. Abiyle de onu konuştuk. Nerede çalışılır, nerede çalışılmaz. Ona da gösterdim. Eline geldiğince bilgi verdim. Yani ikiniz de kapıyı açın. Aferin. Birisi ayağıyla açmış. Kardeşim, kapat şu kapını ya. Hadi ablamız dışarı çıkıyor. Tamam da sen ne yapıyorsun? Yani şöyle bırakalım. Bir tuvalete gireceğiz. Aynen, ben tuvalet için durmuştum aslında. İçecek bir şey de alırız ya. Sıkıntı yok yani. Cincinnati'ye doğru bayağı bir yolumuz var. Bir 35-40 millik yolumuz var. Cincinnati aracın plate işini halletmeye gideceğiz işte. Onun için gidiyorum. Ondan sonra kardeşim, her şeyi hallettikten sonra artık sıkıntı yok. Amerika bizim. Evet, şu anda Cincinnati'ye doğru ilerliyoruz. Tıra bak tıra. Oy oy tıra bak. Abi keyfim o kadar yerine geldi ki. Şu anda sıfır ses. Eskiden korkardım 80'e falan çıkmayı. Çünkü riskliydi. Şimdi 80'e çıkıyorum rahat rahat, hiç ses yok. Arabada herhangi bir problem yok. Rüzgar sesinden başka bir şey duymuyorum. Şu an bayağı motive oldum. Bayağı mutluyum. Gidiyoruz. Şu anda hızımız kilometre olarak 130 kilometre hızla ilerliyoruz. 80 mile ona tekabül ediyor diye tahmin ediyorum. Şuradan görebilirsiniz. 120 ile 140'ın arasında gösteriyor. Böyle gidiyoruz bakalım. Yine bir şey daha söyleyeceğim. Bu arabanın tek bir sıkıntısı kaldı. Road balance olayı var. Şu an yol eğimli sola doğru hafif bir. Çok düz bir yol değil. Şimdi direksiyonu bırakacağım. Şu biraz geçelim de. Road balance'ını siz artık karar verirsiniz. Bozuk mu düzgün mü? Onun usta tamirciler varsa aranızda onun kararını versinler. Şu an virajdayız. Önce bir yavaş yavaş düzlüğe bir çıkalım. Bu hızla direksiyonu bırakmak çok tehlikeli zaten. Ama çok uzun bir şekilde bırakmayacağım. Çok hafif bırakacağım. Onu da göstereceğim sizlere. Şöyle yapalım. Önümüzde bir araç var. Hala virajlı yol. Bekliyorum düzelmesini. Lan ne virajmış kardeşim bu ya. Hadi be. Hadi be abi. Tırlara bak nasıl gidiyor. Tıra baksana şu. Şu sağdaki iki tırı tollamak için şey geçmiş. En sol şeride geçmiş neredeyse. Kardeşim tamam. Sen daha fazla para kazanacaksın. Abicim şu viraj bitmedi ha. <laughs> Cindy Right Way. Biz de gelmişiz mekana. Bayağı bir gidiyoruz bakalım.
Yok abicim, biz bunu yapamayacağız. Sonra deneriz neyse. Ay, olmuyor baksana, virajlı yol. Evet, Walmart'a tekrardan geldik. Bir tırcı abimiz var. Şurada bir abimizin arabası bozulmuş galiba. Ben şimdi şeyi çıkardım. Böyle bu benim tulum. Bayağı eksi 6 dereceye dayanabilecek derecede şey, şöyle büyüteyim de eksi 6'ya dayanabilecek kalınlıkta diyeyim ya güçte mi diyeyim. Artık anlarsınız. Bunu biraz güneşletiyorum. Biliyorsunuz güneş en güzel şey temizleyicilerden bir tanesi. Üzerinde ne varsa artık görünmeyen mikrop falan varsa belki ölür diye böyle güneşi açmakta fayda var. Bu benim kültürümden gelen bir şey. Güneşte bir şeyleri kendim de yapıyorum mesela. Güneşlenmek de öyle bir şey. Bu bizim kültürümüzde var. Artık işe yarar veya işe yaramaz bilmiyorum. Walmart'tayız. Şimdi tuvalete gideceğim. Çalışmaya başlayacağım. Akşama kadar yapabildiğim kadar para yapacağım. Bugün, gerçi bugün spor günü değil mi? Yani bugün spor günü. Spora gideceğiz. Ama benim çamaşırlar yıkanmadığı için çamaşırları da akşam yıkıyorum ben. İşte bugün bazı aksilikler oldu. O yüzden sporu biraz erteleyeceğim. Yarın erteleyeceğim. Ama yarın gideceğim tabii ki de. Zorunlu ertelemekten bahsediyorum. Yoksa sporumuzu yapmamız lazım. Kaçırmamamız lazım. Şu an çamaşır yıkamak avantajsız. Çok fazla zaman kaybedeceğim. 1 saat, 1,5 saat fazla zaman kaybedeceğim. Ekstra spor olacak. O yüzden bugün çalışalım. Yarın yine sporumuzu yaparız. Bol vaktimiz olacak çünkü. Arabanın tek bir sorunu kaldı. Rot balans. Uzun yola çıkacağımız için rot balance'ın iyi olması lazım. Rot balance'ı da zaten birkaç saatte yaptırabiliyorsun herhangi bir otoparka girip. Orada bilerek yaptırmadım. Hemen oradan çıkayım istedim. Dayton'da bir işim kalmasın istedim. Zaten rot balans işi her yerde aşağı yukarı aynı fiyat olduğu için orada yaptırmadım. <sighs> Aslında aklıma gelmedi ya. Unuttum. <sighs> Yani unutmasaydım söylerdim onu da, unuttum rot balansı. Araba havadaydı çünkü. Onlar yapardı rot balansı. Neyse, sağlık olsun. Bir daha da gelemedim, gidemedim oraya. Başka yerde yaptırırız, kolay bir şeydi. Önemli değil. Bugünün ilk siparişini aldık. Fiyatı 20 dolar civarındaydı galiba. İki müşteri. Malzeme azdı. Yakın yakın mekandayız. Şu anda Cincinnati'de çalışmaya başladık. Bugünkü masrafımızı çıkarmaya çalışacağım. Saat 8'e 9'a kadar. Karnım da acıktı. Bu siparişten sonra bir sipariş daha alabiliriz. Ondan sonra yemeğimizi yemeye gideriz. Şöyle teker teker koyalım. Arkaya düzenledim görmüş olduğunuz gibi. Tertemiz bayağı. Ne güzel gözüküyor ya, baksana. Bayağı geniş bir alan var. Burada yatıyorum işte ben. Şu koltuklar öne gidiyor. Bayağı gidiyor. Ayaklarımı uzatıyorum. Ayaklarımı şu orta kolumuzu koyduğumuz yer var ya. Oraya koyuyorum. Bir de şöyle bir destek koyduğum zaman ekstra çok rahat bir şekilde uyumuş oluyorum. Aa, hiç sorun çıkmıyor bu arada. Yani evde uyumuş gibi oluyorsun ama sadece dışarıdasın. Tabii ki eksileri artıları var. Arabada uyumak çok mu iyi? Yani free bir insansan faydası var. Onu söyleyebilirim. Dikkatli olduktan sonra. Bu sipariş verelim. 23 dolar mıydı ya? Dur bakayım şuradan. Defterimizden yine hesaplayacağız ama.
Şöyle hemen bir geçelim şunları. Bunlar önemli değil. Biraz yükleniyor. Bunu da geç. Marketten ayrıldığıma dair bir şık. Ne kadarmış? 21 dolar 81 cent 6 millik bir drop. 39 dakikamı alacağını söylüyor burada. Baksana ne güzel şey yapmışlar, yol yapmışlar. Büyük ihtimalle merdiven çıkamayan bir şey var burada. Vatandaş var. O yüzden öyle bir şey yapmışlar. Gerçi burada da bir kapı varmış. Buraya da koyabilirmişiz. Diğer eve gideceğiz. Bakalım ne kadar uzaklıkta. Arabayı yaptırdım, güzel oldu ya. Vallahi mutluyum. Mükemmel oldu. O kadar çok rahatladım ki. Anlatamam. Ne kadar uzakta. Biraz yukarıdaymış. Sadece şu malzemeler kaldı. Şunları vereceğiz. Ondan sonra bitiyor. Bunları da alalım, şuraya koyalım. Ortaya. Hapşuracağım. Güneşe bakayım. Hadi gel. <coughs> Elhamdülillah. Sonunda başardık. Bir sipariş de aldım yine, alışveriş. Bu bugünkü ikinci siparişimiz. Bundan sonra zaten yemeği yiyeceğim. Bayağı karnım kazındı. Ne kadarmış bunun fiyatı? Bunun fiyatı 24 dolar. 24,5. Diğeri 21 dolardı. Yani 45 dolar oldu. 45 dolar, 46 dolar civarında para yaptık. Bundan sonra yemeği yedikten sonra bir sipariş de atarım herhalde ya. Bakalım. Müşterinin evine yaklaşırken bir tren yolu önümüzü kesmiş. Duruyor. Kaç dakikaya biter Allah bilir. Öyle gidiyor. Buradan gözükmüyor da tam. İleride bir olay olmuş. Ambulans gelmiş bir tane. 3 tane, 2 polis arabası gördüm de 3 tane polis arabası var galiba. Şu an taşıyorlar bakın. Aşağıdan görebiliyor musunuz ayakları? Neyse ben burada siparişimi vermeye devam edeyim. Bu siparişi vereceğiz. Etraf bu şekilde. Şimdi müşteri şikayet ederse benim evimi çekiyorlar diye. <laughs> İşte durduk yere gideriz artık. Ha, dur, ön taraftan şey açmayı unuttuk. Kapıyı açmayı unuttuk. Keyifli ya. Şimdi yeni bir güncelleme var. Nedir bu yeni güncelleme? Biliyorsunuz sol tarafı değiştirmiştik. Soldaki ses tamamen kesilmişti. Hala bir ses var ama soldan gelmiyor. Tahmin edin nereden geliyor? Benim tahminimce Sağdan geliyor. Çünkü biliyorsunuz benim farlar da bozulmuştu. Bir hafta arayla ikisi de patladı. Yani hepsinin bir ömrü var büyük ihtimalle. Şu an soldakini değiştirdik. Sağdaki kaldı. Ama sağdaki soldaki kadar çok aşırı gelmiyor. İşte sağdan geldiğini anlamak için de soldakini temizlemek lazımmış. Onu yaptık. Sağdakini de ileride değiştireceğiz. Ne zaman değiştiririz bilmiyorum ama idare eder gibi diye düşünüyorum. Çünkü çok büyük ses gelmiyor ama hafif bir ses geliyor. Hızlandığın zaman o sesi duymuyorsun. Biliyorsunuz bu hızlandığınız zaman ses artıyordu. Bunda öyle bir şey olmadı. Ben duymadım yani. Uzun yol yaptım mesela o kadar. Ya da bozulacağı geldi şu an. Bilmiyorum artık. Onu da ileride değiştireceğiz. Yapacak bir şey yok. Her parçanın bir ömrü var demek ki. Şuraya koyalım. Ki arabanın da zaten açıklayayım da şuraya bırakalım da. Müşterinin evinin de şimdi lak lak yapmayalım. <sighs> İşte her arabanın ömrü olduğu için bu arabanın da parçanın ömrü oluyor. Mesela bu kaç defa çukura girdik, çıktık, şey yaptık. Mesela arkalardan ses gelmiyor ama önlerden ses geliyor. O yüzden bunu da değiştireceğiz ilerleyen zamanlarda. Şu parça bak eski zaten. Şu parça değişecek. Şu siyah parça var ya mesela. Görüyor musunuz? Siyah. Şimdi diğer tarafa gidelim. Tabii orası küflenmiş biraz ama suya maruz kalarak, neme maruz kalarak. Buradaki yeni. Görmüş olduğunuz gibi yepyeni. Onu değiştireceğiz inşallah ilerleyen zamanlarda. Şimdi bir siparişimiz daha kaldı. Felicia. Onun evine gideceğiz. Ondan sonra aç karnımı doyurmaya gideceğim. Şu anda ambulans yola çıkıyor. Polisler de gidecek mi arkasından? Westchester Ambulance. Bir tane çocuk ben gelirken gördüm onun yanından geçerken. Bir tane çocuk böyle bağlamışlar bir şeye. Ya bir kendine zarar verdi ya bir şey oldu. Bilmiyor işte, ne bileyim. Bir şey demek de istemiyorum şimdi. Yanlış bir şey söylemeyelim. Polis abilerimiz de arabalarına biniyor. Hadi gidin gari de ben de gideyim. Müşterinin evine geldik. Apartman bölgesi olduğu için arabayı kilitleyeceğim. Anahtar yanıma aldım. Hadi bakalım. 3 poşet malzeme. İyi ki de az malzeme söylemiş müşteri. Yoksa uğraştır ya. Daha yukarıda çıkıyor. Ne demiş? Please put in front of my door and please let me know when arrival. Don't put on top of <laughs> my mailbox area demiş. Yani kapının önüne koy. Daha sonra geldiğinde bana haber ver. Mailbox'ını oraya koyma belanı diyor yani. <laughs> Daha önce böyle bir sorun yaşamış demek ki.
Şunun bir barkodunu okutalım. Yani belanı yaptırtma, git benim kapıma kadar çıkar diyor. 310. Çıkarız. Sıkıntı yok. Kapına kadar çıkarız. Da araba kilitleme gerek yokmuş ya. Buradan görebiliyorum arabayı. Kardeşim bir düşme ya, bir düşme ya. Tek elimle alabileceğim bir şey zaten çok fazla bir şey değil. 310 ikinci kat mı? Aynen. Tam karşıda bak. Tam merdivenden çıktığımdaki kapı. Oraya doğru çıkacağız. Bundan sonra acıktım ya. Bu kadar acıkmamıştım uzun zamandır. Yani daha fazla büyük ihtimalle sabah kahvaltıyı az yaptım. İşte çerezim bitmişti. Meyvem yoktu. Yani yulafı da az koydum. Hızlı hızlı kahvaltı yaptım. Büyük ihtimalle ondan oldu. Acıktım ya. Saat 6'ymış gerçi de. Acıkmam da gayet doğal. Zaten sıkıntı yok. Şimdi yemeğimizi yeriz. Keyfimize bakarız. Dayım, dayım benim dayım. Arabasının camını temizliyordu. Yemeğimi yedim, karnım doydu. Şimdi çay almaya geldim. Akşam oluyor 6:57. Vaktimiz var bayağı. <clears throat> Ah. İki tane değil, bir tane. Çay içeceğim. Okey. Güzeldi. Çayımızı aldık. Yine beleşe çay aldık arkadaşlar. Güneş batıyor yavaş yavaş. Bugün de bitirdik, vay be. Günler yavaş yavaş geçiyor. Yaşlanıyoruz abi ya. Bir gün gelecek. Bu dünyayı terk edeceğiz. <clears throat> Değil mi arkadaşlar? Günler o kadar çabuk geçiyor ki. Ben ne yapacaktım? Kapıyı açacaktım. Günler o kadar çabuk geçiyor ki farkında bile değiliz ya. Ulan 25 yılımız boşuna gitti. Türkiye'de millet yüzme kursuna gider. Voleybol, beyzbol, trekking, ne bileyim bir şeyler bir şeyler. Garajında çalışma yapar. Biz daha Amerika'ya ayak tutunmaya yeni geliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yani tabii bu eski geçmişi yaşadığımız için zaten şu an değerli oluyor bu zaman. Benim tahminimce bir Amerikalı kadar, yani bir Amerikalı benim kadar bu gözle bakmıyordur. Amerika'nın değerli olduğu, işte alım gücünün yüksek olduğu, bla bla bir sürü şey. Ben buna baktığım için aslında geçmişte yaşamış olduğum şeyler boşuna yaşanmamış olabilir. Ufak bir felsefe yaptım. Yeterli. Güzel yani, yapacak bir şey yok. Pişmanlık duyduğum bir şey de yok. Yaşadık, ne yapalım. Türkiye'de yaşadık. Güzel oldu. Beni izleyen, Amerika gelmek isteyen Kardeşlerim, abilerim, ablalarım, umarım gelirsiniz. Amerika'da yaşarsınız. Bunu neden söylüyorum? Yani çünkü önemli bir şey. Beni izleyen kitlenin büyük ihtimalle farkındalığı yüksektir. O yüzden Amerika'ya gelmek isteyenler bir niyet olsun. Bir nasip niyet işte, biliyorsunuz. Bir dua niyetine geçsin. Belki gelirsiniz arkadaşlar. Çayım ben demledim burada. Yavaş yavaş demlensin. Çayımı içeceğim. Bugün toplamda 45 dolar yaptık. Şimdi bir siparişte atarım büyük ihtimalle. Ondan sonra çamaşır yıkamaya gideceğim. Saat 8 ile 9 arasında çamaşır yıkamaya gideceğim. Veya 9 ile 10 arasında. Bir sipariş de atarım. Ondan sonra yatışa geçerim yavaş yavaş. Yani videoda hatalarımız olduysa kusura bakmayın. Yanlış bir şey söylediysek kusura bakmayın. Bunlar olur şeyler. Ben de insanım. Ben de mükemmel seviyede kusursuz bir insan değilim. O yüzden hepinizi seviyorum. Saygı, hürmet baş tacı diyorum. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Yayına bekliyorum. 18.00'da yayınımız var. Haberiniz olsun.